Şimdi tabii ki e, genel olarak büyükelçiler bulunduğu ülke ile e, kendi ülkesi arasında sorun yaratmama üzerine adeta kurulu saat gibi görev yaparlar. Yani burada Flake de e, bu e, görevi yerine getiriyor. Efendim işte inandırabildiği kadar insana inandırmaya çalışıyor. Bu böyle. Yani bunu böyle görüp ona göre değerlendirme lazım. E, zaten e, bu konuda e, siyasilerimizden gereken cevabı rahatlıkla alıyor. E, yani gene de gene de yani biliyorsunuz e, daha önce rastladığımız büyükelçiler oldu Türkiye'de. Türkiye'de olup da e, efendim adeta Türkiye'nin aleyhinde konuşabilen büyükelçiler, hani biz e, istediğimizi söyleriz falan gibi hareket edenler de oldu. Ama burada artık benim gördüğüm kadarıyla e, son zamanlarda işte en basiti senatoya e, F on altılarla ilgili e, konuda efendim e, kıstasların kaldırılmaları, sınırlandırmanın kaldırılması ve Flake'in e, bir şekilde konuşması birbirini destekliyor. Bunu da görmek gerekiyor. E, daha önce bunu çok konuştuk. E, yani e, F on altı konusuna tekrar girmek istemiyorum. Yani Türkiye'nin de büyük çabaları var. Biraz evvel siz çok güzel belirttiniz. İşte e, efendim biz başka ülkelerden de alabiliriz. E, onu da yapabiliriz, bunu da yapabiliriz. Yani çerçeveyi büyük çizmek lazım efendim. Yani çerçeveyi büyük çizdiğimizde çok rahat görürüz. üç sene boyunca biliyorsunuz bu salgınla ilgili, pandemiyle ilgili büyük bir ceza gördü. Yani insan, insanlık cezalandırıldı ve o yüzden ticaret düştü. Her türlü efendim iktisadi durumlar her yerde bozuldu. Bunun akabinde bir de bu savaş başlayınca ben hep e, hesaplamam öyle, dünya bu sıkıntıları zaten on yıldan evvel aşamaz. E, bunun üzerine tabii savaşın sıkıntıları e, malumunuz şimdi Çin'e kadar da uzanıyor. E, dünya şu anda büyük bir sıkıntı içerisinde. E, bu sıkıntılar öyle kolay aşılacak sıkıntılar değil. E, ben e, genelde böyle görüyorum ama e, Amerika Birleşik Devletleri acaba e, bir şekilde e, efendim e, etrafı düzeltebilir miyiz gibi harekete başladı diye düşünüyorum. Önce şunu çok iyi bilelim. Ben hep bunu tekrarlıyorum. Türkiye'nin en kuvvetli tarafı kara kuvvetleri. Kara kuvvetlerinin e, her türlü malzeme teçhizatını Türkiye'de üretme imkanı var, yenileme imkanı var.
Ama yani personel konusunda da sıkıntısı yok. Ama e, mümkün olduğu kadar kara kuvvetlerinin e, bir şekilde yapacağı harekatın e, coğrafyaya bağlı olduğunu herkesin bilmesi lazım. Yani şimdi e, hiç e, şey vermek istemiyorum ama e, örnek vermek istemiyorum ama deniz aşırı bir ülke var. E, o ülkeye biz bir harekat icra edeceğiz. Yani şimdi oraya deniz aşırı bir yere harekat icra edeceksek e, oraya efendim kara birliklerini çıkarma filan da yapmamız mümkün değilse kara kuvvetlerinin bir etkisi var mı? Yoktur. Yani bu coğrafi durumla doğrudan ilgili ve bunu gayet iyi biliyor Yunanistan. Tabii ki onun akıl hocaları Amerika Birleşik Devletleri. O yüzden Türkiye'nin kuzeyden yapacağı harekatın önünü kesmek için e, çeşitli hatlar oluşturdu. Bunu tekrar tekrar söylememe gerek yok. Dede Ağaç'taki en büyüğü tabii ki. Şimdi e, hal böyle olunca deniz kuvvetleri açısından bakıldığında adaların hani silahlandırılmaması gerekenler silahlandırıldığı gibi kendilerine ait olanlar da yirmi katı silahlandırıldı. Kime karşı? Bizim deniz kuvvetlerimize karşı. Yani şimdi Ege'de bu kadar ada e, Yunanistan'ın elinde olup da onlar tamamen silahlanıp da ondan sonra bir harekat icra yapabilmek için mutlaka hava hakimiyeti veya en az hava üstünlüğü elde edeceğiz. Bizim gemilere etkin bir ortam yarattırmayacağız ki deniz kuvvetlerimizi kullanalım. Şimdi Yunanistan e, hep söylüyorum yirmi yıldır e, aşağı yukarı yirmi milyar dolar sadece hava kuvvetlerine yatırdı. Yani bu kadar F on altı, efendim Mirage ve e, F dört uçaklarının modernizasyonuyla beraber böyle bir büyük para yatırdı ve bu konuda şimdi yatırımları da takdir edersiniz ki devam ediyor. E, o yüzden Türkiye işte e, bu e, kapsam içerisinde milli muharip uçak alıncaya kadar efendim e, değişik şekillerde bu işi halletmeye çalışıyor.
Evet.
Bakın e, şimdi Falkland'de efendim e, işte e, Arjantin'in sadece Falkland adasına gidip savaş uçağı olarak e, sekiz tane uçağı var. Fransızlardan almış oldukları.
Süper
Halbuki elli iki tane olacaktı. Bakın stratejide yanlış yapmayacaksınız. elli ikiyi tamamlayıp da Falkland'la ilgili savaşı açsaydı Arjantin, bugün e, efendim bir şekilde e, o işi e, kolay kolay İngilizlere Falkland'ı geri vermezdi.
Ve yanlış işler, bakın söylüyorum nedir yanlış? Ee, bir kolordu çıkardılar. Kolordu çıkardıkları için yiyecek, yani kolordunun lojistik desteği lazım. Bakın Ukrayna'dan da ders alsın insanlarımız, onu da belirtmek istiyorum. Kerç Köprüsü'nden ders alsın diyorum insanlarımız.
Tabii.
Yani bir kolorduyu destekleyemediğiniz takdirde o kolordu açlıktan teslim oldu. Bakın açlıktan, yani e, ne bileyim yirmi bin kişiye yakındı hatırladığım kadarıyla Falkland'da çıkan Arjantin ordusu, kolordusu. Efendim e, o bölgedeki yiyeceklerini bitirdiler. Savaş başladı. İngiltere bu kadar uzaktan denmesine rağmen o İngiltere nereden geldi? İngiltere'den geldi. Neyle geldi? İki tane uçak gemisiyle geldi. Harrier uçaklarıyla dolu iki tane uçak gemisiyle geldi. Dolayısıyla işte e, gene birbirlerine büyük tahribat verdiler. Yani şimdi zannediyor ki İngiltere galip geldi ama e, bakın yani şimdi e, kayıplara bakın. Bir destroyer, iki fırkateyn, yirmi iki savaş uçağı karşılıklı, efendim sekiz tane gemi hasarlı. Şimdi ne çıktı biliyor musunuz? Falkland'den ders alınması, e, İngiliz gemileri, savaş gemileri hafif olsun diye alüminyumdandı. Alüminyumdan gemiler üç yüz derecenin üzerine bir füze atıldığında e, çıktı mı suhunet, ondan sonra sıcaklık, efendim gemi kendisi yanıyor. Yani çıra gibi yanıyor. Onun üzerine tekrar işte demirden, işte çelikten e, gemilere dönüldü. Yani e, her şeyden ders almak lazım.
Şey,
Evet, İngiltere galip geldi ama galip gelir, gelirkenki kayıplarına bakın. Onu söylemek istiyorum.
Evet.
Burada da e, Türkiye e, mümkün olduğu kadar, ben hep onu söylüyorum, caydırıcılığınızı muhafaza edeceksiniz. Çatamayacak size. Bugüne kadar biz bunu sağladık. Asla ve asla bazı sorunlarımızı çözmede, bakın e, altmış dört yılında altmış dört uçakla Kıbrıs'a müdahale ettiğimizde e, Yunanistan asla bize savaş açamadı. yetmiş, yani arada gene altmış yedi var. yetmiş dörtte biliyorsunuz Kıbrıs Barış Harekatı yaptığımızda hep bunu söylerim. yüz pilot, yüz efendim uçak batıdaydı. O neydi? Tamamen hava savunma uçakları. yüz pilot, yüz uçak. Bakın bunu milletimiz bilmiyor. Sadece efendim bildiği efendim işte Kıbrıs'ta yapılan harekatı biliyor. Başka hiçbir şeyi bilmiyor.
Tabii.
Ama bu ne? yüz pilot, yüz uçak efendim Yunanlıların Türkiye'ye saldırmasını engelledi.
Veya Kıbrıs'a uçak göndermesini engelledi. Bakın bu çok önemli. Yine caydırdık. Geldik işte on iki mil konusu doksan dörtte yine caydırdık. doksan altıda Kardak yine caydırdık. Yani devamlı surette Türkiye bu üstünlüğünü korudu. Şimdi de korumak zorunda.
Korumak zorunda peki.
Yani ne olursa olsun bunu korumadığınızda, biraz evvel Falkland'dan bilgi verdim.
Evet.
Yani burada İngiliz kayıplarını da söyledim. O nedenle yani zafer olması için gerçekten önce caydıracaksın. Türkiye bunun peşinde, e, hayırlısıyla e, efendim işte bu F on altı konusunda mı olur? Diğerlerinde mi olur? Geniş düşünelim neden dedim. Ben şunu demek istiyorum. Efendim işte F on altıdan olursa olur, olmazsa olmaz dersek, örnek veriyorum, alacağınız işte Eurofighter olur.
Olmaz.
Ee, ama işte Anglo-Sakson dedi, <laughs> yani gayet basit. Ha, siz şimdi ne kaldı Avrupa'da? Ee, yani Rafale'yi saymayın, Fransızlarla, Macron'la olabilir, ona da bir şey demiyorum ama yani İsveç uçağı kaldı.
Saab.
Yani Rus uçağına geçmeden İsveç uçağı kaldı.
Evet.
İyi düşünmek, stratejiyi iyi belirlemek lazım.
Belirlemek lazım.
Evet, e, Türkiye tabii ki efendim P K K'ya bu kadar destek olan ülkelerle mücadele edecektir ama stratejiyi düşünmeden edemez.
Evet.
Edemediğiniz takdirde caydırıcılığınızı kaybettiğinizde sıkıntılar başınıza e, gelir, oturur. Şimdi İsveç'in de e, efendim Gripen uçağını ürettiğini iyi bilmemiz ve adımlarımızı ona göre atmamız gerektiğini halkımız da anlamalı.
Evet.